Gurme şefler hep on dakika yapar. on iki on iki hikaye onlar.
Bıçakla da karıştırır mı? <laughs> Ben gerçekten karışmayacağım.
Bu neymiş? Bunu da koyalım biraz.
Şimdi mi koyuyorsun onları?
Sana ne?
Vay.
Oo.
Hepinize merhaba. Bugün Ümit bize makarna yapacak. Ama neli makarna yapacak? Türkçesiyle kremalı mantarlı tavuklu makarna. Yabancısıyla Fettuccine Alfredo.
Fettuccine, fettuccine.
<laughs> İnternetten bulduğum bir tarif üzerine makarna yapacak. Bu sefer ben gerçekten karışmayacağım. Ne yapacağım ama? Şu gördüğünüz sandalyede oturup sadece ona neyi ne kadar koymasını gerektiğini ve tarifin sıralamasını anlatacağım. Sonunda da tadımı ben yapacağım ama tabii ki sunumuna, lezzetine, her şeyine dikkat edeceğim.
Sen bir inşallah de o makarna çıksın de, ondan sonra sunumuna <laughs> dikkat edersin.
Evet, aç kalma riskimi de göze alarak bütün yemek sepetindeki ya da dışarıda bildiğim restoranların <laughs> numaralarını ceplemiş durumdayım.
<laughs>
Bakacağız duruma göre. O zaman hadi başla.
Bu makarna çıkar. Şöyle malzemelerimiz.
Bir kutu krema, yarım tavuk göğsü, <laughs> beş altı adet mantar, sarımsak, sıvı yağ,
Bir miktar yağ.
baharatlarımız, onları göstermene gerek yok. Fesleğen, nane, karabiber, kekik
Hepsi burada dizili.
ve tuz.
Makarna zaten makarnasız makarna yapamayız.
Makarnayı normal tarifine göre hazırlayın diyor. Sos için önce sarımsakları ve mantarları zeytinyağıyla soteleyeceksin. Yalnız e, tabii ki sarımsakları küçük küçük doğrayacaksın. Mantarları da doğrayacaksın.
El lezzeti önemli. Avucunun içi değmesi lazım yemeğe. <laughs> Bak nasıl da değiyor. Yemek yapamaz diyenler. Hayır olmaz diyenler. Ya da baklava yapsın diyenler. <laughs> Yapamayacağımı düşünüp gülenler. İyi izleyin. Bu baklavamın teminatı olacak. Baklavayı da yapacağım. Baklavayı da göstereceğim.
Şimdi size sırrımı söylüyorum. Her aşamada tuz koyacaksın. Bu Ümit Gurme'nin aşamalarından bir tanesi lütfen. Dikkatli bakın. Bak tuzu da tutuş şekli var. Şöyle bak. Hı, hı, tamam. Hı, hı. Tamam. Bu neymiş? Bunu da koyalım biraz.
Şimdi mi koyuyorsun onu?
Sana ne? Bu neymiş? Dediğimi unutmayın. Her yerde anlatırım. Bir gurmeye sormuşlar. İhtiyar bir gurme. Demişler ki dünyanın en lezzetli şeyi nedir demişler. O da demiş ki tuzdur tuz. Ya bu kadar. Nasıl hikaye? Ha? Değil mi? Bence. Benimki Alberto olmasın da Frappuccino olsun. Ne olur ki? Ben bu şey kesimi reddediyorum. Şu kadar şu kadar kesimi reddediyorum. O yüzden böyle küp küp kesiyorum. Tavuk küp küp yenir. Ya da mangalda bütün. Of. E bana aşamaları söylemiyorsun ki. Bana onu koy dedin, durdun.
Ardından doğradığın, doğradığın tavukları sotelediğin mantarlara atacaksın. Tavuklar pişince kremayı ekleyip üç dakika pişireceksin ve altını kapatacaksın. Sonra tüm baharatları ekleyip hazırlanan sosu makarnaya ekleyerek servis edeceksin.
on dakika iyidir. Gurme şefler hep on dakika yapar. on iki on iki hikaye onlar.
Bıçakla da karıştırır mı? <laughs> Yakaladım. Daha önce nasıl makarna yaptın sen?
Hiç.
Hiç değil, yaptın.
Bir kere yaptım işte.
Bir kere. Ne zaman?
He, sana. <laughs> Sene geçen sene.
Geçen sene mi?
Yok.
Ne zaman yaptın?
Bilmiyorum ki, bayağı oldu.
Neli yaptın?
Salçalı.
Bana yaptığını mı söylüyorsun peki?
Evet.
Başka yapmadı ki zaten. Hep onu söylüyor. Ben bir makarna yaptım diyor. Biz görmedik tabii. <laughs>
Acaba sos mu yanıyor?
Gelmez. Ben tam ayarladım. Şu kadar yeter tavuk. Diğerini güzel bir şey de kullanırız.
Niye yaptığın yemekten emin değil misin?
Her zaman eminim.
İnşallah tuzu azar azar koyarken böyle en sonunda makarnayı zehir eder bir cinsten çıkmazsın işin içinden.
Of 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 of.
Makarnan köpürdü.
Bunu bunu bilerek ikisini de aynı şeyle karıştırıyorum. Bunlar bilinçli. Lütfen bunları dikkatle takip et. E bunun sosu ne zaman?
Yoruldun mu Ümit Usta?
Ha?
Yoruldun mu?
Şu an ne ki? <laughs> Bana yorgun. Ben işten geldim. Önce işte çalıştım. Sonra geldim burada yemek yapıyorum. Hey gidi.
<laughs> Ya.
Annem video izlerken ağlayacak. <laughs>
Krema en son tavuklar sotelendikten sonra.
Azıcık tuz.
Ay gerçekten yiyemeyeceğiz ya.
Azıcık.
Açız burada.
Ya sen güven ya bir kere de. Hiç yemek yaptığımı görmedi ki, yazık.
Görmedim, evet.
Bu da son görüş. <laughs> Büyük ihtimalle bu videodan sonra bir daha mutfağa giremeyeceğim.
Hangi tabakta sunacaksın?
Sunum yapsın artık.
He?
<laughs>
Kaç kişilik hazırlıyorsun?
İstersen tencerede karıştır dedim. Demek ki çok istemedin. <laughs>
Ya siz el lezzetimin farkında değilsiniz. Bu tabakları var ya, süpüreceksiniz ya.
Keşke tabak yerine tencere çıkarsaymışsın üç tane.
<laughs> Göz göz oluyor, nazar var bu evde. Tabi tabi tabi. Bak. Fıçır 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 fıçır.
Bence o.
Vay.
Oo.
Tavuk.
İyi. Of of.
Biskolata erkeği değil ama.
Bana değil, buna odaklan.
Tamam.
Hadi yiyeceğim. Evet.
Makarna tabii biraz soğudu. Aa, sos çok güzel. Harika sos.
<laughs> Ya beni gösterme sakın.
Ama birazcık makarna tuzsuz. Sos güzel.
Ba- bana engel oldunuz ama.
Ama sos çok güzel. Bence Herkes denesin.
Albertino Friccino neydi bu?
Neydi ya?
Mericcino Finicino.
Ne? Bir şey diyor.
Ya kremalı, tavuklu, mantarlı, zımbırtılı makarna.
Fettuccine? Hayır. Fettuccine Alfredo diye geçiyor.
Tamam yeter yeme. Videonun sonuna geldik. İşte görüyorsunuz. Yemeden duramıyor.
Mükemmel.
Diyecek tek kelime laf yok. Ben bir kere bile tadına bakmadan yaptım. Tuzuma engel oldular. Baharatıma engel oldular. Her şeye mani oldular ama ona rağmen mükemmel bir ürün ortaya çıkardım, koydum. Sıra baklavada.
Görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet.